Kolikçe konuşulan programa tekrar hoş geldiniz. It's corona time, man. It's corona time.
Allah belanı vermesin. Ya dur.
Stay at home, man.
Öksürme. Şu düştüğümüz hallere bak.
Stay at home.
Stay at home. Home'dayım Zak. Sen neredesin? Sen de home'dasın.
Abi biz de Allah'ın home'undayız. Yani yeryüzü Müslüman mümin kardeşinin şey değil midir? Mescidi değil midir?
Tabii.
Mescitteyim abi.
Şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Evet. Şimdi stüdyodan pandemi bölgesinde yaşayan Kubilay AKE ona dönelim. Evet. Kubilay'cığım sizin orada durumlar nasıl şu an?
Evet Uğur, teşekkürler söz için. Şu anda burada karantina bölgesinden size canlı yayında bağlanıyoruz. Bu karantina bölgesindeki en önemli vakalarda biraz yeteri kadar nefes algı cihazı o nedir o Zavazingo'dan yok burada. O yüzden de insanlar makineleri sırayla kullanmak durumunda kalıyorlar ve böylelikle hayat mücadelelerinde bir kısım daha zorluk çekiyorlar.
Evet anlıyorum ve şu an bana buradan bir bildiri geldi. Süper Lig erteleniyormuş. Kubilay'cığım sana teşekkür ediyoruz. Ve şimdi hava <laughs> durumuna.
Hava durumu da mı bende abi?
Güzel.
Don't be a hero, man. Don't be a hero, bre. Stay at home, man.
Hiç VPN kullanmadım kanka.
Abi VPN şu an kullanıyorum. <laughs>
Ben kullanmıyorum.
VPN'de şöyle bir özellik var abi. Kill switch. Bunu kullanarak adresini saklıyorsun. He, ne işe yarıyor? Mutlu oluyor muyum bunu yapınca? Kendimi bir tık güvende hissediyorum böyle.
Ne yani CIA senin boklu Instagram hesabını ne yapsın değil mi?
Hayır böyle Assassin's Creed oynadın mı abi bilgisayarda hiç?
Bilgisayarda oynamadım.
Ya bilgisayarda dedim de işte bilgisayar oyununu <laughs> oynadın mı demek istemiştim.
Oynadım kanka.
Hani böyle milletin arasına girince bu görünmüyorsun ya. Böyle bir efekt oluyor.
Evet.
Öyle hissediyorum kendimi ona basınca.
Evet.
Böyle yok oluyorum.
Vay be.
Zıp. Harry Potter'daki o şey örtüyü giymiş gibi hissediyorum.
Ne zaman uyandırayım kanka?
<laughs> Evet, hızlı köşemize hoş geldiniz. Bu haftanın hızlı köşesinde tekrar yanımda Uğur ve ben Kubilay'dan sorularınız geliyor. Şimdi tamam mı? Senin süper bir gücün var. Bu süper süper gücünle ya hayvanları
Yine mi kanka? Herkesi iyileştiririm. Heh.
<laughs> kontrol edebiliyorsun. Tamam mı?
Aha.
Aklınla yani düşünce gücünle. İnsanlar hariç, insan hayvandan sayılmıyor bu anekdotta. Veyahut elektrik elektronik aletleri.
Kanka hayvanları kontrol ederim.
Ha, düşünsene böyle bir he, ne yapıyorsun hayvanlara?
Çünkü hayvanları
Mobilize mi edeceksin?
ya kamerayı açtıracaksam kanka kamerayı açtırabiliyorsam yani kamerayı hayvana açtırırım.
İnsanlara mı sor?
Niye zihin gücümle kamerayı açayım ki?
Ya ama uzakta mesela diyelim ki arabadasın. Şey yapıyorsun.
Hı hı.
Yeşil yapıyorsun ışığı. Ondan sonra
Yok kanka.
bütün elektronik aletler.
Gerek yok.
Amfini uzaktan ayarlayabiliyorsun.
Kanka amfimi ben her şeyimi ayarlayacak bir hayvan getiririm. Böyle Jumanji gibi olur benim ev.
<laughs> Ulan bug'ını buldum sistemin.
<laughs> 50 tane hayvan moruk.
<chuckles> 40 tane şempanzeyle dolaşıyorsun.
Her yerde. U, u, a, a, a. Tamam tamam aç.
<chuckles> Az reverb ver biraz.
Aç biraz daha aç. <laughs>
<chuckles> Evet, mantıklı ya.
Evet.
Abi şu resim benim aklıma çok yatıyor.
Hayvan şıkkımı kullanıyorum.
O yüzden ben de hayvan derdim. Düşünsene bak, okyanustayım, tamam mı?
<laughs>
Okyanustayım.
Evet.
Balinanın üstündeyim ve gidiyoruz abi.
Aha.
Balinayla sörf yapıyorum. <chuckles> Gidiyorum ama bak son sürat. Son sürat. Böyle savaş gemilerini solluyorum.
Kanka bir de ben
Acayip hızlı gidiyorum yani. Veya böyle adama şey yapıyorsun. Bir tartışma içerisindesin. Son lafını söylüyorsun. Kollarını bağlıyorsun böyle. Kartal alıyor seni götürüyor. Hadi bakalım. <chuckles> Çıkışa bak ya. Sahneden çıkışa bak.
yani her şey göğüs germişim ben. Domuz gribini atlatmışım. Kuş gribini. BS şey neydi o deli danayı atlatmışım. Bilmem ne çeşitli çeşitli. Belki başka hastalıklarım var. Şeker hastalığım var. Kanser yenmişim ben. Ondan sonra bir tane bilmem yarasa yedi diye. <laughs> Anlıyor musun? Hani trajikomedi abi. Bundan dolayı ben ölmek istemem. Gerek yok. Niye öleyim ki ben bundan dolayı? Torun seveceğim.
Yarasayı dedik abi şu an. Çok <chuckles> yarasa afiyet olsun abi insana.
Yarasa yedik kanka ya. Yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi?
<chuckles> Ye.
<laughs> Makarna yedin.
<chuckles>
Biliyor musun onu?
Değişik.